Dur dur şöyle bir çeksin dur. Al.
Kalitenin adresi Çumra Karpuzu Ilgın'da satıştadır.
Migros. Migros.
Bay Gross Market'te. Şunu çek, karpuzu çek abi. Karpuzu çek, kaliteyi çek.
Hadi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun hocam.
Atacağım.
Sen geç hocam.
Çekme çekme.
Arkadaşlar bu karpuzlar e, şu an Konya'nın Ilgın ilçesinde Migros'ta satılmakta. Arkadaşlar Çumra'dan getirmişler. Çumra'nın meşhur karpuzu gerçekten güzel.
Hocam bu oradan bir karpuz ye sonra. Ön...
Nerenin meşhur karpuzu?
Çumra.
Çumra Algaran abi.
Çumra. He.
Çumra'na. Hocam.
Bana şöyle küçük bir tane karpuz.
Al şunu al.
Çok çok büyük o. Al, al.
Şunu ver hadi şunu şunu.
Al.
Anam kızıyor evde ondan sonra küçüğünü alsın.
Senden biz gibisin.